Hello, herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim, Sevoş'unuz geldi. Hadi hazırsanız gündemi değerlendireceğiz. Bakalım neler konuşulmuş bugün canım ülkemde neler. Tabii ki birinci gündem e, hala savaşın altıncı günü mü bu? E, bir o bombalıyor, bir o bombalıyor. Nereye evrilecek? Çok merak konusu ama çok da iyi günlerden geçmiyoruz. E, dış gündem fecahat diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün Nihal Candan'ı konuşacağız gene. Çok üzülüyorum bu kadına ya. Gerçekten üzülüyorum. Çünkü e, sanki bile isteye e, kan değerleri çok e, sıkıntılı durumdaymış. Aile, anne, iki gözü iki çeşme, e, dua edin kızıma diye kritikmiş hala durumu yoğun bakımda. Biraz geç mi kaldılar? Yani hiç hemen vasi mi tayin edilmesi gerekiyordu? Neydi bilmiyorum ama bu kız göz göre göre inşallah bir şey olmaz, sağlığına kavuşur ama ünlü olmanın toksik yanları var demiştik ya, dün de biraz konuştuk biliyorsunuz. Yani aileyi de yıpratıyorlar. Babayı ilgisizlikle suçlamışlar. Hani babayla ilgili ilgisiz bir baba, işte bilmem suçlamışlar falan. Annesi de çıkıyor öyle olmadığını ve babasının kendilerini ispatlamaya çalışıyorlar bir de sürekli görüşün her hafta gittiğini, ilgili bir baba olduğunu, üzüntüden kalp krizi geçirdiğini söylüyor. Ya üzücü bir şey ya, aile de darmadağın. Bir kişi e, hastalanıyor ama arkası sıra e, tabii ki biz daha çok şeyi metanetli bilirdik değil mi? Ay, Nihal'i bilirdik. Bahar daha sanki kırılgan gibiydi ama Bahar daha güçlü çıktı sanki e, Nihal'e göre. O da ablasının başında. Üzülüyorum. Bugün bir yorum gördüm. Ee, şeyle ilgili Pınar Kerimoğlu bu olayı sömürüyor mu diyor. Niye sömürsünler ya? Yine bu kadar da her şeyin altında bir Çopanoğlu aran, aranmasını da doğru bulmuyorum. Öyle söyledi hani, yani bundan nemalanıyor mu? Niye nemalansın yani? Zaten kadın YouTube programı var. Zaten ilgi çekici konuklar alıyor. Birisinin sağlığı üzerinden yani o kadar artık her şeyin altında bir neden arıyoruz ki ben bu kadarının da bu kadar yani e, ince dokuyup sık elemenin de doğru olmadığını düşünüyorum. E, anoreksiya rahatsızlığı nedeniyle yirmi beş kiloya kadar düşen, hatta yirmi üç deniliyor. Tedavisi yoğun bakımda devam eden Nihal Candan'ın babası Profesör Doktor Hakan Candan kalp krizi geçirdi. Kızının rahatsızlığından dolayı zor günler geçiren baba e, postaya konuşmuş. Oraya verdiği röportajda, açıklamada yaşadığı üzüntüyü dile getirmiş. Kızlarıma ve kendime kızdığım çok husus var. Engel olmaya çalıştım ama başaramadım demiş. Bir babanın feryadı ilgisiz diyenlere duyurulur. Yani bazen de yetişkin insanlar, yani baba da bir yere kadar müdahale edebiliyor. Yani çocuk değil ki beş yaşında koskoca kadın.
E, haberin detaylarında birazcık da eskiye dönmüşler ama e, şuradan devam edeceğim. Cezaevinden çıktıktan sonra hızla kilo kaybeden Nihal Candan bir süredir hastanede tedavi görüyor. yirmi üç kiloya kadar düştüğü için yoğun bakıma alınan Candan'ın babası e, işte hastanede teva, te, te, tedavisi devam ederken işte anne de demiş ki çok işte bizi de yıpratıyorlar. Hani e, haklarında konuşarak. Anne demiş ki bakın yavrum ölümün pençeleşiyor. Günlerdir hastanede tedavi gören Nihal Candan tekrar yoğun bakıma alındı. Candan'ın annesi e, Alev Gürsoy e, demiş ki yaptığı açıklamada şu an yavrum ölümle pençeleşiyor. Sağlık durumu çok kritik. Her geçen gün her dakika iyi olması yerine daha kötüye gidiyor demiş. Ay Allah'ım şifasını versin. O aileye de sabırlar diliyorum. Biz bu kadar üzülüyoruz. Ya ben üzülüyorum şahsen hiçbir e, yakınlık, sempati, bir ne bileyim hiçbir şey olmamasına rağmen bu kıza üzülüyorum ben. Üzülüyorum derken Allah şifasını versin, kötü anlamda söylemiyorum. Yani bu sağlık problemiyle uğraşıyor olmasını üzülüyorum. Allah gerçekten kimseye yaşatmasın. Nihal Candan'ın babası aynı haber mi acaba? Çevirip çevirip aynı şeyleri okumak istemiyorum. Ee, kalp kriziyle ilgili kısmı söyledim biliyorsunuz. Nihal'in hasta olduğunu görünce çok üzüldü demiş annesi. Sürekli e, kızım çok zayıfsın, çok spor yapıyorsun diye uyarmış. E, ilk Konya'da müdahale edildi. Sonra da Ankara'da zaten resmi kayıtlarda var. Hakan Candan kızları içerideyken de her hafta ziyaret etti. Kızlarına çok düşkün bir baba, üzüntüye dayanamadı, kalbe vurdu ifadelerini kullanmış anne. Yapmayın yani şu bu aileyle ilgili de böyle kötü haber yapılmaz. Sadece aileyle ilgili de değil. Bence Pınar Kerimoğlu burada bir inisiyatif almış. Biz nasıl üzülüyorsak o da üzülmüş olacak ki herhalde tanışıklığı da var. Ee, iki güne bir gidiyor sürekli telefonda. Yani bunun altında da bir şey arıyor olmanın art niyetli olmak olduğunu düşünüyorum. Allah şifasını versin ya. Gerçekten gencecik bir kadın, yazık bir deri bir kemik kaldı. Nasıl bir bu, bu zeminde yatan psikolojik sorun arkadaşlar. Beyin kilitliyor kendini. O saatten sonra da işte e, kimisinde bu şekilde, kimisinde başka şekilde e, çıkıyor diye düşünüyorum. Şifasını versin Allah. Babaya da şifa diliyoruz. Anneye sabırlar diliyorum. Bahar'a geçmiş olsun diyorum. Kardeşi için o da ağlıyor, o da gözyaşı döküyor. Yani kolay değil ablası için. Yani ne diyelim? Zorda bir aile. Baksanıza darmaduman olmuşlar hastane köşelerinde. Kan değerleri kötü. Sürekli ondan iyi bir haber bekler durumdalar. Umarım düzelir. Umarım sağlığına bir an önce kavuşur. Şu spekülatif haberleri yapmaya da ben gerek olmadığını, yersiz olduğunu düşünüyorum. Burada ne Pınar Kerimoğlu'nun ne e, Polat ailesinin samimiyetsiz olduklarını düşünmüyorum. Kendi bireysel olarak onları ayrı konuda eleştirebilirsiniz ama bu konuda art niyetli olduklarını, kötü niyetli olduklarını düşünmüyorum. Bakın keza Hande Yener.
Kutlamak lazım yani, hem destek oldular bir şekilde, yardımcı oldular, ellerinden geleni yaptılar. Hande Yener demişken dün biraz siz de baktınız mı? E, notlarım arasında yok ama Yeteneksizsiniz programını izledim dün, e, birazcık baktım öyle. Çocuk müsameresi gibi olmuş. Hiç beğenmedim. Daha büyük beklenti içerisinde miydim bilmiyorum ama hakikaten de eski programların tadı yok. Acun'dayken e, o kimler kimler geldi. Aleyna oradan geldi herhalde biliyorsunuz. Ondan sonra neydi, bir tane sihirbaz var meşhur. O oradan geldi. Kimler kimler oradan ünlü oldu. Çok büyük yetenekler çıktı o programdan. Dün bakıyorum sanki şey çocuk müsameresi gibi. Birisi ıslık çalıyor. Birisi detone şarkı söylüyor. Kardeşim bir önelemeniz yok mu? Öneleme televizyonda olmaz. Yani detone bir adam çıkmış ıslık çalıyor. Sonra şarkı söylüyor. Yani hani her daldan biri kırbaçlıyorum diyor, onu yapıyorum diyor. Yok onu sevmem, bunu sevmem. Jüride de amatörlükler vardı. İlk günün heyecanı diyelim hadi ama yani hiç koordinasyon sıfır. Ee, bence rezillikti ya. Çok amatör bir şey izledim ben dün. Hiç beğenmedim. Ee, ama tabii ki şey çok güzel görünüyordu Eda Ece. Ee, tarz olarak Hande Yener gerçekten yıkılıyor. Gene Hande Yener yılların televizyoncusu gibi egük ügük oldu Şevval Sam. Böyle evet, yok evet, hayır mı, evet mi, böyle saçma sapan. Böyle bir tedirgin, sanki orada birilerini pışpışlamaya gelmek, ama bu sefer olsun hadi. Hadi neyse bilmem, böyle olmamalı. Yani sizin bir formatınız var. Orada öyle açıklamayla uzun uzun uğraşacağınıza basın kırmızılara, evet, hayır, neyse net olun. Yani hiç beğenmedim, hiç keyif almadım. Bir tutuk, bir kasık. Ee, seçtikleri insanlar öyle çok da üstün yetenekli insanlar değil. Ben e, geçer not vermedim. Hadi ilk diyelim ilk haftanın ilk programı. Belki sonrasında toparlarlar mı? Belki daha iyi yetenekler katılır mı bilmem ama düşüğün düşüğü, vasatın vasatı bir programdı arkadaşlar. Hiç heyecan verici bir program yok. Zaten bir tane ünlü de demiş, kimse darılmasın alınmasın ama eski programlar, eski tat, eski lezzet hiçbir şeyde kalmadı demişler. Ee, bugün yine konuşmaları vardı. Ee, çok sevindim ben ya. Sanki aile bireylerimden birisi tahliye olmuş gibi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ e, hakkında karar duruşması e, işte ile ilgili aynı şeyleri tekrar tekrar söylemeyelim de çok mutluydu. Kaldıkları yerden kendi partisinde açıklamaları var. Devam edeceklerini e, söyledikleri açıklamalar var arkadaşlar. Şurada mıydı o haber? Ee, Ümit Özdağ ee, bakalım ne demiş? Dur, orası da aynı haber. Onunla ilgili e, screenshot'ı almıştım arkadaşlar.
O kadar çok dünün haberleriyle üst üste geldi ki ben gerçekten hiçbir siyasinin, hiçbir gazetecinin içeride olmaması gerektiğine inananlardanım. yüz kırk sekiz gün yazdı değil, tutuklu bulunan Ümit Özdağ e, serbest kaldı. Görevimizin, işimizin başındayız mesajı verdi. Bu da e, detaylardan bir tanesi. Görevimizin başındayız. E, biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları var. İç cepheyi sağlam tutmak lazım diye. İç cepheyi sağlam tutmak lazım diyenler zaten iç cephede sıkıntı çıkaranlar. Yani kontrolde, güçte sizin elinizde. İç cepheyi sağlam tutmak istiyorsanız elinizi tutan mı var derler ama e, dün biliyorsunuz Müge ile de ilgili birisi bana yazmış. Müge ne yapıyorsa doğrudur. Valla size doğru geliyorsa sıkıntı yok yani. Siz zaten e, ağzınıza da mıçsalar bir kesim e, her şeye doğru kabul ediyorsunuz. O bir bildikleri vardır diyorsunuz. Ee, ama şunun için yaptıklarının bir türlü farkına varamıyorsunuz. İlkeli görünüp e, ilkesizce hareket ediyorlar, olsun diyorlar. Ama karşı taraf oluncası vurun abalaya yapmayı seviyorlar ki benim hakkımda da ön yargılar. Ha, uzak şehirde kola reklamı yapılırken niye konuşmadın diyor. Bana ki konuştum, onu da kınadık, gereksizdi. Ne gerek vardı böyle bir şey dedik orada da. Saçma sapan olmuş diye e, söylemlerimiz olduğu halde bana karşı bir ön yargı var. Karşı cenah diyeyim onlara. O tarafta bana karşı söylemlerim konusunda bir ön yargıyla yaklaşıyorlar. Ee, sizdeni bizdeni yok kardeşim. Doğru bir tanedir. E, yanlış yanlıştır. Ben her zaman yanlışa yanlış, doğruya da doğru dediğimi düşünüyorum. Müge Anlı'yı beğendiğimi en başta ben de söyledim. Müge Anlı'yı beğeniyor olmam onun hatasını da onaylıyorum anlamına e, gelmez. İyi bir televizyoncu, işini layıkıyla yapıyor ama sen e, güvene dayalı bir iş yapıp e, kalkıp da böyle bir şeye kendini alet ettiriyorsan kusura bakmayacaksın. Nasıl o çatana çatana herkesi eleştirip üst perdeden milletin, gencecik kızların ahlakına kadar orada diyor haklı demiş birisi. Vallahi haklı değil. Kimse kimsenin namusunu sorgulayamaz arkadaşlar. Kılından kıyafetinden dolayı. Vallahi kusura bakmayın da namus kılıkla kıyafetle olmuyor. Müstehcenlik ayrı bir şey. Onu ayrı bir yere koyalım. Ama e, insanları da çektirdikleri fotoğraflarla değerlendirip genel ev kadını yorumu yapmak e, bence Müge Anlı'ya da yakışmadı. Madem bu kadar hassasiyetleri olan bir kadınsa öyle de davranmayacak kardeşim. Omurgalı bir duruş sergileyecek. Kimse kusura bakmasın. Eleştiriler geliyor, gelecek. Kabul ediyorum. Tamam, aldık. Ee, ama ben burada bir taraf olduğumu düşünmüyorum. Ne adaletli yorum yaptığımı düşünüyorum. Fatih Portakal, e, Fatih Portakal diyorum.
Ee, Now T V'de bugün haberleri izlerken Selçuk Tepeli dedi ki yok öyle bir şey dedi. Hani bir sorun yok, bir problem yok dedi. Bu haberler niye çıktı bilmiyorum. Cuma günü programına son verileceği konuşuluyordu Selçuk Tepeli'nin. Ben kendisini beğenirim. Özel hayatıyla ilgili sıkıntılar var gibi açıklamalar vardı gazetelerde. Zannedersem o da an beyan haberleri etkileşim oluyor. Bazen yorumları da okuyor. Oradan bir yoruma yok öyle bir şey. Ee, bir sorun yok, görevimizin başındayız gibi bir şey söyledi herhalde. Bırakmayacaklar ya da anlaştılar. Varsa bir kriz çözdüler. Orasını bilemem ama Sel- Selçuk Tepeli böyle bir e, açıklaması olmuş arkadaşlar. Bu arada tabii yani hani para demişken Müge Anlı, yani gündüz ayrı akşam ayrı program yapmak da ne ya? Güven bana. Bak programın adı bile güven üzerine. Güven bana. Sana güveneceksek sen de e, küreselcilerin oyuncağı haline gelmeyeceksin. Öyle değil mi? Toplumun e, kanaat önderliğine soyunuyorsan, topluma e, şekillendirirken e, doğrunun kendi ilettiklerin olduğunu düşünüyorsan kusura bakmayacaksın. Güven bana diye bir program yapan bir insanın öyle hatalara da düşmemesi lazım. Yani herkesi e, gürgenle, odunla döve döve eleştirirken sen daha beterini yapma hakkını kendinde görmeyeceksin. Bu şeye ne diyorsunuz? O da çok e, dertli bu arada. E, fenomenlerden Eylül Öztürk, benim eksiğim aile, onun eksiği paraydı demiş. Yani e, bakalım adam da konuşacaktır, Türkiye'ye falan gelecek diyordu. Eylül Öztürk dünkü paylaşımlarından sonra eski eşi Barış Kenan ile ilgili açıklamalarda bulunmuş. Yıllarca sustum diyor kadın. Artık yeter. Çocuklarım için sessiz kaldım ama tükendim. Adam da herhalde satıp satıp işte geçinmek için, çocukları için ayırdığı paraları ya da şirketindeki paraları bir şekilde e, eritmiş. Yani kadının birikimleri neredeyse yol verse hepsini tüketecek duruma gelmiş. O da boşanmış. Eylül Öztürk eski eşi Barış Kenan Özkan sürekli maddi talepleri, yüksek harcamaları ve sorumsuz davranışları nedeniyle yıllara süren sabrımın sonundayım. Ayrılık ve maddi güvenlik kararını alarak çocuklarımı koruma sürecindeyim. Yani ne diyelim, birçok kadın da bunu yaşıyor biliyorsunuz değil mi? Artık kadınlar e, sanki evin erkeği, sanki evi çekip çeviren, o kadar çok ki bu durumda kadın. Yani Eylül Öztürk sadece bir örnek ama dikkat ediyorum. Alıp başını adam çekiyor gidiyor. Ne çocuk düşünüyor geride, ne beş çocuk da bıraksa alıyor başını gidiyor. Yani biraz e, mitine göre yaşıyor. Tövbe yarabbim, yani erkekler. Kadınlar yazık inisiyatif alıyor. Çocukları koruyayım, yuvayı koruyayım. Baksana ne diyor, benim derdim aile olmakta, onun derdi paraydı diyor. Yani o kadar bu durumda çok kadın var ki e, şimdi ona üzülüyorum anlaşılmasın. Ben gerçekten cefakar, çilekeş, çocuklar için saçını süpürge eden kadınlara üzülüyorum. Kim olursa olsun gerçekten. E, annelik başka bir şey ya. Hakikaten. Tabii ki istisnai babalar da var. Çok iyi babalar yok mu? Var. Hepsini aynı kefeye koy, koyduğum anlaşılmasın ama hani bir genelleme yapacak olursak anneler daha vefakar oluyor. Anneler daha e, sahiplenici oluyor diye düşünüyorum. Her koşulda aç da kalsa çocuğunu bırakmıyor.
Bu arada e, ilginç bir yine e, haber, e, Feyza Altun avukatlığını yapıyor zannedersem. Çıkışta da fotoğraf vermişler. Merve Taşkın müstehcen yayınlara aracılık ettiği iddiasıyla hakim karşısında. Ay bir kız vardı ya, yemeğe çıkıyor parayla falan diye. Eğer para verip e, karşılığında yemek yemek suçsa Burak Özçivit de Arap ülkelerinde para karşılığında yemek yiyor. O da yargılansın gibi bir örnekleme yapmış. Ee, tabii bir çifte standart var diyoruz ya, her şey kadının üstüne yükleniyor. Bizim gibi ülkelerde maalesef e, istesek de her şey e, eşit düzeyde olmuyor. E, haklı aslında kadın bakarsan. Ha, tabii onun bu müstehcen paylaşımlarını onaylamıyorum. Ama yani e, Burak Özçivit'in yaptığı da çok farklı değil. Gelip kadınlar sarılıyor, gidiyor, oturup masalarında yemek yiyor falan. Yani ona tolerans tanınıyorsa kadın da diyor ki o yapınca oluyor da ben yapınca mı? Ee, <laughs> suç mu artık nedir? Niye öyle algılanıyor? E, demeye getirmiş. Feyza Altun da e, yanında poz vermişler. Adliye çıkışı, kız çok güzel yalnız. İnanılmaz güzel görünüyor. Genç bir kız ama bir kadının, bir genç kızın e, anlıyorum gençlikte birçok çılgınlıklar belki de ileriki yaşlarında pişman olacak. Şimdi bakın birçok ünlü geçmişte çektirdiği fotoğraflardan, geçmişteki açıklamalarından pişman oluyor. Yaş aldıkça, yaş oturdukça insan e, ne bileyim işte böyle çılgın zamanlarında yaptıkları bütün eylemlerden pişmanlık duyuyor. Benim ona tavsiyem, yarın çocuğun olur, yarın mutlu bir evliliğin olur. Bugünkü bu söylemlerin, bugünkü bu e, anlattıkların önüne geldiğinde pişmanlık duyarsın. Güzel bir genç kız. dört yüz bin T L verenle on dört Şubat'ta akşam yemeği yiyeceğim söyleyen Merve Taşkın mahkeme savunmasında Feyza Altun yapmış. Eğer para verip karşılığında yemek yemek suçsa Burak Özçivit de Arap ülkelerinde para karşılığında yemek yemesin be kardeşim. Yemesin, onu da bir çağırın ifadeye yani. En azından kızın içi soğusun. Ha, burada bir çifte standart <laughs> yok desinler. Ee, hakikaten ne güzel meç oldular. Hande Erçel ve Barış Arduç. Ee, bu defa Aşkı Hatırla'da başrolünü paylaştığı galada ikilinin uyumunu Barbie ve Ken'e benzetmişler. Ee, inanılmaz bir güzellik gerçekten Hande Erçel'de. Yani o kadar güzel görünüyor ki e, Barış'la da çok güzel meç oldular ama galaya geldiklerinde de böyle önlü arkalı ayrı geldiler. Çıkarken de önden önden biri ayrı ayrı gittiler. Herhalde ki aralarındaki bu uyum ve bu sinerji mi denir, bu elektrik mi denir, e, tarafların eşini, sevgilisini rahatsız etmiş olacak ki çok temas yok. Sadece fotoğraf karesi vermek için e, bir alanda beraber görüntü verdiler. Orada da gene aralarında bir mesafe. Zannedersem hani film dışında çok böyle samimi görüntü vermemeye özen gösterdiler. E, dikkat ettim. Bu sanki bir taraflarından mı uyarı yoksa kendileri özel hayatlarında bir rahatsızlık mı hissettiler de böyle bir e, duruş sergiliyorlar onu bilmem. Sadece fotoğraf çektirmeye geldiklerinde bir yan yana göründüler. Gelirken önlü arkalı, giderken önlü arkalı. Aman hani bir yakıştırma, aman bir şey kondurmasınlar çabası çok fark ediliyordu arkadaşlar. E tabii birisinin sev- sevgilisi var. Ülkenin en zengin iş insanlarından biri. Diğeri e, ülkenin en değerli komedyen oyuncu kadınlarından biri. Yani rahatsız olmuş olabilirler ama güzel de bir uyum yakaladılar. Yani ne bileyim ben şu ana kadar Hande Erçel'i izleyip de keyif aldığım Netflix'teki o filmde inanılmaz. Oyunculuğunu bile güzel buldum orada. Yakıştılar. Bazen partnerlerin uyumu da çok önemli. Barış Arduç'un yakışıklılığı ne olacak? İnanılmaz yakışıklı görünüyor da. Gerçekten e, maşallah diyelim. Oyuncularımıza dünya çapındalar. Ee, Nur Sürer de Rusya'da biliyorsunuz ödül aldı. En iyi kadıncı oyu, oyunu ödülünü aldı. E, oyuncularımızın e, ne bileyim dış dünyada bu kadar değer görmesi, bu kadar seviliyor olması, ya bir şeylerde önde olalım. Ya sanatta ya da e, görsel alanlarda artık güzel e, eğitimli oyuncularımız, dansçılarımızın olması beni çok mutlu ediyor gerçekten. Ha dedik ya ben hiç beğenmedim e, yeteneksizsiniz. Herhalde onu mu kastetti Burcu Özberk de demiş ki eskiden her şeyin tadı başkaydı. Herkes bunu söylüyor, farkında mısınız? Eskiye bir özlem var. Ee, özellikle eğlence programlarının demiş. Neyse magazine malzeme verecek şeyler yazmayalım şimdi demiş. Ama yazdık, yakaladık. Yani hakikaten e, bir önem vardı ekranlarda. Bu sosyal medya ile bitti. Eskiden yılbaşı için bir özen olurdu. Ne bileyim bayramlar için bir özen olurdu. Özel programlar çekilirdi. Şimdi eski bant e, Sibel Can'ın dört sene önceki çekimlerini, hangi kanaldaysa o kanal üç sene önceki eğlence programını hala Volkan Konak'a mesela paylaşıyorlar. Tabii ki paylaşsınlar. Ona bir şey dedim yok ama yani demek ki artık getirisi mi yok, para mı kazanmıyorlar, e, reytingleri yok zannedersem. Müzik programları bitti. Eğlence programları bitti. Sadece ve sadece dizi ve birkaç tane gündüz kuşağı programının haricinde televizyonlar zaten özelliğini yitirme noktasına gelmiş gibi görünüyor arkadaşlar. <laughs> Teoman'a yine güldüm. Bir mekan çıkışı e, görüntülüyor muhabirler. Teoman'a e, röportaj yapmak istedikleri için yaklaşmışlar. Onları bir geri çevirmiş. Uyku vaktim geçti diyerekten. Sen uyku vaktine kadar barda niye duruyorsun? Çıkar çıkmaz döşek mi serecekler sana? <laughs> Ay dün biliyorsunuz Sibel Can'ı da eleştirdik. O iki dakikayı muhabirlere çok görüyorlar. Yani seni havaalanı çıkışı görmüş. En fazla iki dakika. O kadar. Veya atıyorum bir mekandan çıkıyorsunuz. İki dakikanızı ayıracaksınız. Çünkü sizin o toplumla olan aranızdaki bağı güçlendiren bir röportaj. Önemli diye düşünüyorum. E, çokça konuşuyoruz. Turizmde de tartışmalar var. İşte deniz pahalı, yok güneş pahalı e, eleştiriler var. O hey gidime Antalya'da bir yere çekmişler dört bin lira beş bin lira deniz kenarında ama bomboş. Yani ne var oraya işte dört bin beş bin isteyeceğine dört yüz beş yüz istedi, orada tıkıl tıklım tıklım olsun, cıvıl cıvıl olsun. Bizde de var bir fırsatçılık. Yani o tatil sezonu da kısa, Haziran, Temmuz, Ağustos. O üç ayı değerlendirmek adına e, her şeyi üç katına çıkarıyorlar ama bu da tabii ki hem turizmi baltalıyor hem insanlara e, zul geliyor. Hiç gerek yok, öyle değil mi? Yani biraz daha üzmeden bunlar yapılabilir. Ay, mikrofonum kapanmasın, bir iş gelmesin başımıza. Bade İşçil de lüks, çok para harcamak mutluluk getirmiyor demiş. Çok haklı. İndirimleri takip ediyorum demiş. Bir şeyin ederi beş liraysa yüz lira verirsem bu bana, bana aptallık gibi geliyor diyor. Bazen de sizde de var mıdır? Bir ürünü beğenirsiniz, alırsınız, atıyorum beş yüz lira vermişsinizdir. Ee, ne bileyim işte bazen bu işte application'larda olur ya. Abi bakarsınız ki o yüz liraya düşmüş beş yüz liralık ürün. Ay o da ciğerimi yakar benim. Bana oldu. Çünkü bir ürün aldım. Giymesem iade ederdim elbise. Ben verdim bin lira. Bir baktım elbise düşmüş üç yüz liraya. Ulan dedim bu kadar mı olur? üç katı ödedim, üç yüz liraya duruyor aynı elbise diye. İnsanın zaman zaman ya bir, kim Gülşen söyledi. Artık karıştırıyoruz ne pahalı ne ucuz. Hakikaten ne pahalı ne ucuz. Yani üç yüz lira bile o elbise için çokken ben bin lira ödedim yani, bir uçtum o zamanlara almıştım. Ee, yani bu e, söylemlere çok katılıyorum. Biz öyle bir sarmalın içerisindeyiz ki yüz bin lira da maaş alsan yetmeyecek. yüz elli bin lira da alsan yetmeyecek. Çünkü durdurulamayan, öngörülemeyen bir fiyat e, oynaklığıyla karşı karşıyayız diye düşünüyorum. Artık ünlüler bile ne diyor bak, bakın pahalıdır, işte alırım, alamam gibi söylemleri var. Ne olacak Özcan Deniz ve ailesinin bitmek bilmeyen bu kavgası nereye evrilecek ya? Ne enteresan bir e, kadınla birlikte aile darmaduman oldu. Özcan Deniz aşık oldu Samar'a. E, nasıl bir aşksa ki e, kardeşiyle olan bütün iş ilişkisi, diyalogları bitme noktasına geldi. Gene uzaklaştırma almış. E, mahkeme Ercan Deniz hakkında bir ay süreyle uzaklaştırmak daha önce de aldırılmıştı biliyorsunuz. Yinelemiş bunu Özcan Deniz e- eşine, evine, mekanına, çevresine e, abisinin yaklaşmasını istemiyor arkadaşlar. Ve bu kavga, bu sürtüşme e, daha da nereye kadar uzayacak bilmiyorum ama devam edecek gibi gözüküyor. Ben e, eğer ki ne bileyim ya içlerinde hiç mi aklı selim birisi yok?
Bu kavganın, bu yersizliğin, ne bileyim ya, hiç gereği de yok aslında ama işte çatışma hali maalesef herhalde gökyüzünde de böyle bir çok müsait. Astrologlar bazen ben takip ediyorum söylüyor. Gökyüzü çatışma enerjisiyle dolu. Ve bu bireysel bizi de etkiliyor. Bakın ülkeleri de etkiliyor. Yani e, biri bitiyor, biri bitiyor, başlıyor savaşların. Umarım bize sıçramasın ya. Yani biz artık e, çünkü biz biliyorsunuz deprem atlattık. Biz çok büyük felaketler atlattık. Ekonomik krizle boğuştuk. Bir de bununla boğuşacak hiç kimse de bırakın ekonomiyi, e, ruhen ve bedenen, psikolojikmen hal yok zaten. Kaldıramayız bunu diye düşünüyorum. Allah sonumuzu hayretsin. Dünyada e, şeye neydi o? Alara mıydı? Alara mıydı? Alara'ya katılmış Yusuf Güney. Bir iki sene içerisinde uzaylılar gelecek, gemilerini göreceksiniz diyor. Yani bazıları deli gibi görüyor onu ama e, yani gerçek bir dünya dışı ve belki bizi birleştirir ya. Hani bakın bu birbirimizi öldürmekten vazgeçeriz. Belki farklı bir tür dünya gelsin diye de söylemiyorum. Yanlış da anlaşılmasın ama öyle söylüyor. Yani dıştan bir gelecek şeye karşı e, kenetleneceğimiz konusunda söylemleri var. E, Alara da enteresan bir yapay zekanın ağzından dökülen kelimeleri dikkatle dinleyin. Geleceği anlatan e, cümleler çıkıyor yapay zekalardan arkadaşlar. Çok enteresan bir dünyaya gidiyoruz. Bu yapay zeka e, bir tık ilerisi o hologram teknolojisiyle birleşecek. Artık sizler dijital e, sunucularla karşılaşacaksınız. Bir fark edemeyeceksiniz konuşan kişinin gerçek mi, avatar mı ya da ne bileyim e, bilgisayar ürünü mü olduğunu artık ayırt edemeyece- ayırt edemeyeceğimiz bir sürecinde içine doğru hızla gidiyoruz. Öyle bir dünyaya gidiyoruz. Çünkü arkadaşlarımla sohbet ediyorum. Yapay zekaya fal baktırıyor. Yapay zekayı asistanı gibi kullanıyor. Mahkemeye gitmiş, mahkemeye giderken savunmasını yapay zekaya hazırlatmış ve kazanmış. Nelere şahit oluyoruz? Yani öyle hızlı değişen bir dünyada öyle hızlı değişik e, teknolojiler hayatımıza girecek ki hakikaten hızlı, action'ı yüksek, belki de e, bu savaşların amacı da o mu? Kurulacak olan yeni düzene hazırlığın sancıları bu. Bilemiyorum ama hiç de iyiye gitmiyor. Şu an televizyon açık bakar mısınız? Bilinçaltımıza bunlar tohum ekiliyor. Sürekli füze görüntüleri, sürekli saldırı görüntüleri. Yani bunları çocuklar da izliyor. Bu ansiyete bir on sene sonra şu anda sekiz yaşındaki çocuk on sekiz yaşında olacak. Şu televizyona bakıyorsa, şu gerginliği kodluyorsa bilinçaltına, vay ki vay arkadaşlar. Evet, hepinizi çok seviyorum. Sevoş'la buraya kadar Benimle yolculuk ettiğiniz için tüm sayfamdaki arkadaşlarıma e, sınırsız teşekkür ediyorum. Yorumları okurken çok keyif alıyorum. üç beş, hadi on diyelim, istisnai bazı yorumlar geliyor ama o kadar seviyorsunuz ve o kadar arkamda duruyorsunuz ki yorumlarınızla e, tereyağı gibi eriyorum mutluluktan. O kesimi kaybetmemek adına da elimden geleni yapıyorum. O yüzden beğenileriniz ve yorumlarınız çok kıymetli. Buraya kadar izlediyseniz patlatıyorsunuz like'ı, yazıyorsunuz yorumu, Sevoş'a destek oluyorsunuz. Yarının farklı konularıyla görüşene dek hoşça kalın.